Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Cennet-il Mualla'da Hatice annemizin kabrinin yakınlarındayız. Rabbim ondan razı olsun. Bir İslam kadını nasıl olur sözünün kemal bulmuş şeklidir Hatice annemiz. Aynı zamanda bu kabristanda İslam'ın ilk şehidi olan Hatice annemizin oğlu da yatmaktadır. Bizler İslam'ın ilk şehidi olarak Sümeyye annemizi bilsek de ilk şehit ailesidir onlar. Ama ilk şehidi Hazreti Hatice'nin oğludur. Ve şunu öğrendik. Hatice annemiz her şeyiyle hizmet etmiş bu dine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sonsuz bir destekçi. Aynı zamanda malıyla ona tamamen teminat veren, hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hatice ben senin malını tüketiyorum bu dava uğrunda dediğinde o bundan çekinmesin diye Peygamber aleyhisselamı Kureyş'in ulularının önüne götürüp elindeki bütün altınları da aleyhisselatü vesselamın önüne dökerek, ki Fahrettin Errazi tefsirinde bu şöyle geçer. Oturan bir kimsenin ayakta duran kişinin ayaklarını göremeyeceği kadar çok altın döktü ve dedi ki bu benim eşim Muhammed, bu ise Allah'ın bana verdiği mal. Bu mal onun yolunda feda olsun. Böyle bir annemiz de Ayşe, Hatice annemiz ve Alak suresinin tefsirinde kısmen bir ana gibi nasıl teskin ettiğini, bir eş gibi nasıl sakinleştirdiğini de görmüştük. Yani onun özelliklerini anlatmakla bitiremeyiz. O Allah'ın kendisine sunduğu güzel özellikleri üzerinde taşıdığı gibi. Ve biz Hatice annemizin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ona olan vefasını nereden görüyoruz? Bu kabristanın hemen karşısına sancağını dikti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Hatice annemizin vefatından sonra da Aleyhisselatü Vesselam başka eşlerle evlense dahi ona olan vefasından hiçbir şey eksilmedi. Bugün bizler eşlerini kaybeden kadın ve erkeklerin evliliklerini maalesef dile dolayarak erkendi vesaire gibi incitici sözlerle insanları yaralıyorsak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hiç tanımamışız demektir. Bir taraf hatıralarıyla birlikte gömerken eşlerini, bir taraf hatıralarını yaşadığı müddetçe yaşatır. Tıpkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşlerini insanları gömmeyi değil, insanları anmayı, onlara vefalı olmayı fakat insani ihtiyaçları da bir köşeye atmamayı öğretmiştir. Allah bizleri birbirimize öyle vefalı kılsın. Rabbime emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.